Bismillahirrahmanirrahim. Nesih hattında Rabbi Yessir dersimiz yazalım. Y'yi biraz yukarıda başlıyorum ki sin satıra oturabilsin. Bakın lam elif. Geride öğrendiğim kurallara uygun şekilde harfleri yapıyorum. Bir böyle mim yapalım. Bir de şu mimden kullanalım. Harfimizi bundan yaptık. Harekelerimizi koyalım. Fethaları ve kesraları şöyle atarak Rabbim kolaylık ihsan eylesin. Besmele'yi de yapalım hemen altına şöyle. Başlangıçtaki B harfini biraz uzun yapıyoruz. Çünkü buradan hasfedilen, ismun kelimesinden hasfedilen elife delalet etmesi için uzun oluyor. Diğer yerlerde bu kadar uzun yapmıyoruz. Şöyle uzun yaptık. Allah lafzının elifi mimin üzerinde. Kendisi biraz daha Allah lafzının elife göre daha küçük. Lamlar biraz H'ye göre uzun. Elifler aynı hizada. Buradaki Rahman'daki H harfi 3 numaralı harften. Çünkü altına bir harf girmiş. Elifler aynı hizada. Bu sefer diğer Ra'yı kullanalım. Rahim'de. Bu 2 numaralı H harfimiz. Hareketlerimizi koyalım. Buradaki fethayı biraz büyük yapıyorlar. Biz de uyalım. Rabbim kolaylık versin. Bismillahirrahmanirrahim. Selam lafzı çok kullanılan bir lafız. Esselamu. Selam verirken de elif lamlı kullanmak daha iyi. Esselamu. Aleyküm şeklinde.
Çok yazılması muhtemel olan kelimelerden yazıyoruz. Efendimizin ismi yazıldığında mesela sallallahu aleyhi ve sellem yazılmalı. Burada mesela keşi de kullanabiliriz. Bir de radıyallahu anh yazalım. Bahsi geçen sahabe efendimiz erkekse radıyallahu anhu, hanım ise anha yazılır. Anha'yı da şöyle sadece göstereyim. Anhu yerine anha da yazılabilir. Allah kolaylık versin.